Bunlar bizim lüks modellerimiz. Ee, porselenden yapıldı. Burada da amaç e, atılmasın, mutfağınızda, evinizde kullanabileceğiniz hoş bir model. Bu da aynı şekilde düşünüldü. Porselenden değişik bir model.
İçinde ne var? Bir gül var.
Tülü var, şekeri var, tülü var.
Şekeri var, tülü var. Biraz sade bir model, evet.
Daha sade bir model tabii.
Şöyle koy. Bir tane model daha küçük, biraz daha küçük bir model.
Biraz daha küçük bir model. Yine bu da porselenden.
Fiyatları dört ile altı euro arası değişiyor zannediyorum. Değil mi? Bu küçüğü dört eurodur tanesi.
Tabii onun fiyatları dört ile
Sonucuma altı euro.
altı euro. Bunlar beş euro.
Evet. Şu altı euro, evet. Yani dört ile beş euro arası değişiyor. Evet. Boyutuna göre. Lüks modelimiz.
Bu mesela çok hoş. Da şu şekilde çekersen mesela tuz için, şeker için kullanılabilir. Çok hoş bir şey. Bunları da etiket tülün herhangi bir yerine yapıştırılabilir. Ya da kurdalesine de yapıştırılabilir.